Herkese selamlar. Yapay Zeka Gündem Değerlendirmesine hoş geldiniz. Bu seriye yeni başladım. Hatta bu ilk videosu. Bu videoda 3 haftalık, yani bugünden itibaren geçmişe yönelik 3 haftalık yapay zeka ile alakalı gelişmelerden sizlere bahsedeceğim, notlarımı aldım. Burada sadece haber okumak gibi değil de o yapay zeka ile alakalı ilerlemelerin hayatımıza nasıl bir etkisi olacağını, gelecekte ne gibi bir etkisi olacağı ile alakalı konularda da yorumlarımı katacağım buraya ve yine yapay zeka ile alakalı teknik bazı içerikler konusunda bilgi vereceğim. Yeri geldikçe tabii ki. Burada notlarım var. Dolayısıyla arada bir dönüp notlarıma bakacağım. Bazen çok haber var. Özellikle bu geçtiğimiz 3 hafta inanılmaz büyük haberler oldu arkadaşlar. Bu videonun içeriğinde yapay zeka ile alakalı oyun değiştirici denebilecek çok ciddi yeniliklerden bahsedeceğiz. Bundan sonraki videoları büyük ihtimalle 2 haftada bir çekeceğim. Bu ilk video. Bundan sonra gelecek olan yapay zeka değerlendirmeleriyle alakalı, gündem değerlendirmesiyle alakalı da videoları izlemek isterseniz kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Gelelim gündemimize. Sam Altman, bu videoyu izliyorsanız adını çokça duymuş olabilirsiniz. OpenAI CEO'su yatırım almak istiyor. Aslında kendisi yatırım almak istemiyor ama büyük parası olan özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki şeyhlere falan dolaşmaya başlamış. Ya siz gelin şu yapay zeka ile ilintili çip üretme, yani yapay zekaya özel çipler var. TSP deniyor galiba bunlara. Ne yapıyorlar? Bu TensorFlow diye bir tane yapay zeka kütüphanesi var veya bunun gibi başka kütüphaneler de var. Oradaki işte LLM deniyor. Large Language Model, yani geniş dil modelleri. Bu ChatGPT ile yazıştığınız modeller var ya. Bunları daha hızlı işleyen, zaten ilerleyen haberlerle bununla alakalı konularda bulacaksınız. Bununla alakalı sizin sorduğunuz sorulara daha hızlı cevap üreten token deniyor bunlara. Yani her sorduğunuz soru neredeyse bir token gibi düşünebilirsiniz. Onun size cümle olarak verdiği her cümle cevapta yine bir token olarak düşünebilirsiniz. Buradaki, yani çok kabaca anlatıyorum. Çok karmaşık bir konu. Ben de çok detaylı hakim değilim ama kabaca anlatmak üzere fikir sahibi olmanız için bahsediyorum bunları. Zaten bu tokenlarla alakalı mevzuyu hemen Google'a yazıp token calculation falan derseniz ChatGPT'nin zaten hazır böyle bir sayfası geliyor. Oraya soruyu soruyorsunuz. Cevabı gösteriyor size. Bu bu kadar token yedi diye. O zaten öyle hesaplıyor. Çok kafadan hesaplanacak bir şey değil. Dolayısıyla buradaki dönüşleri, bu yapay zekanın geniş dil modellerini işlemesine yönelik özelleştirilmiş çipler var. Nvidia özellikle bunlara çok ciddi yatırım yapıyor. Birçok çip üretiyor bununla alakalı. Hani bu konuyu hani niye yatırım topluyor, niye yatırım topluyor, altyapısını oluşturmak için bunları anlatıyorum size. Demiş ki ey siz Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki yatırımcılar, 7 trilyon dolar, bakın 7 trilyon dolar gibi bir bütçeyle bu yapay zeka çip üretecek yerlere yatırım yapın. Hani bana değil ya da beraber yapalım ya da bir şey, ya fikir telakkisinde bulunuyorlar ama 7 trilyon dolarlık bir dosya var elinde ve diyor ki bu çok detayı belli değil bunun.
Bu arada ben bunlarla alakalı anlattığım her şeyin haberini aşağıda içeren bir link bırakacağım. Oraya tıklarsanız detaylı haberi de oradan takip edebilirsiniz. 7 trilyon dolar gibi bütçeyle bütçe yani araştırıyor. Hani bana yatırım yapmasanız da işte Nvidia değil ama farklı farklı birazdan bahsedeceğim çip üretim veya girişimcilik startup şirketler var. Hani bunlara girelim. Nvidia çünkü tek başına zaten ilerliyor. Hatta bir sonraki aşamada ikinci haberimiz de bu Nvidia CEO'su var. Jensen Huang adamın adı. Hatta bu haberlerin üzerine Sam Altman'ın bu dolaşı, o da kendisi de orada aynı dönemde Orta Doğu'da, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve orada işte World Government Summit diye bir şey var. Orada işte Arap şeyhleriyle falan görüşüyor. Yani aynı haberi aynı anda onlar hani beraber, bakın her şey çok hızlı ilerliyor. Ve o da diyor ki, itiraz ediyor ya diyor, bu 7 trilyon falan önemli, bu kadar gerek yok diyor. Ben bir sürü yatırım yaptım. 1.3 trilyon dolar yatırım yaptım diyor. Ve çok ileri seviyelere geldim diyor. Hatta önümüzdeki 5 yıl içerisinde 5 trilyon dolar gibi bir rakamla bu şeyin hani isterin, yani yapay zeka ile alakalı çip isterlerinin karşılanacağını belirtiyor. Dolayısıyla itiraz ediyor yani Sam Altman'ın bu yaklaşımına. Ve diyor ki, çünkü diyor bunun sebebi de şu diyor. Şimdi siz 7 trilyon dolar diyorsunuz ya diyor. 5 trilyon dolar kafi çünkü çip teknolojisi gelişiyor diyor. Şu anki çiplerin kapasitesiyle bundan 3 yıl sonraki çiplerin kapasitesi bir olmayacak diyor. Yani daha az çip üretimiyle daha fazla proses edilebilir diyor. Bunların muhtemelen şöyle bir hesabı var. Bilmem kaç milyar token'ı bilmem kaç saniyede hesaplayacak bir hani şey beklentileri var. Belki de katrilyon neyse artık. Bir beklentileri var. O beklentiyi karşılayacak piyasadaki çip adedi şu an yok. Hani bunun için de şu kadar yatırım lazım falan diye bir muhtemelen bir finansal hesaplamaları var. Dolayısıyla Nvidia CEO'su da diyor ki Jensen Huang, ya bu olmaz, gerek yok diyor. Daha az maliyetlerle olur filan. Hani çok kaliteli tartışmalar yani yapay zeka ile alakalı. Bu haberleri okuduğum zaman açıkçası ufkum açılıyor. Dolayısıyla sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir sonraki haberimiz bir araştırma ile ilgili. Yapılan bir araştırmaya göre 1995-2010 yılları çerçevesinde bu aralıklarda doğan Z kuşağının yapay zekadan korkmadığı. Hani mesela bana sorsanız ben derim ki yapay zeka bence korkunç bir şey yani. Öyle düşünüyorum açıkçası. Önümüzde bize çok ciddi belalar çıkartacağını düşünüyorum. Gerçekten öyle düşünüyorum. Yani bu haberleri yapıyorum ama gelecekte de yapay zekanın bizim başımıza bela olacağı ile alakalı bir kanaatim var. Ve ben ve benden yaşlıların birçoğu, benim akranlarımla görüştüklerim birçoğu benimle aynı fikirde. Hatta beni boş verin. Google'dan ayrılan C-level yöneticilerin bazen işte internette röportajlarını okuyorum. Onlar da söylüyor. Direkt yapay zeka bölümünün başındaki adamın bir röportajı var, araştırırsınız. Yapay zeka çok tehlikeli diyor. Hatta bununla alakalı yine birazdan OpenAI'den bir ayrılık var. Onu söyleyeceğim. Yani korkmamıza taban ve altyapı oluşturacak mevzular var ortalıkta. Bunlara da deyince ama Z kuşağının böyle bir endişesi yok. Z kuşağı diyormuş ki yani şununla da alakalı bir endişe yok. Hani başımıza belaya sokacaktan ziyade işimizi de elimizden alacak gibi endişeleri de yok. Ne için yok? Çünkü diyorlarmış ki bunlar ya biz yapay zekayı kullanarak yaptığımız işin üretkenliğini artıracağız. Bu %75 böyle düşünüyormuş. Yani diyelim ki ben bir developer'ım, kod geliştiriyorum. Kod geliştirirken yapay zeka ile beraber çalıştığım zaman ya kardeşim Al şurada bana yardımcı ol, sorunlarımı gider, daha hızlandır bu kodumu gibi konularda yardım alırım mesela gibi. Ya da bir doküman yazıyorsanız veya finans işleri yapıyorsanız falan, onların hepsinde yapay zekanın size bir danışmanlık veriyor. Zaten şu anda yapay zekanın verdiği çıktılar direkt kullanılabilir değil arkadaşlar. Yani siz direkt yapay zeka ile bir yazışmaya başladığınız zaman sürekli öğrendiği için yanlış yerlerden farklı cevaplar verebiliyor. Hala gelişme aşamasında ve tam istenilen seviyede değil. Yani istediğiniz seviyede kod da yazamıyor mesela. Yazıyor ama bayağı düzeltmeniz gerekiyor. Gitgeller yapmanız gerekiyor. Çok senior developerlar ki hala kendi yazmayı tercih ediyor yani. Hani bu arada hani sektörde de olduğum için böyle bilgileri de bu videoların içerisinde bulabileceksiniz. Bir de şu an OpenAI, bu bir teknoloji haberi. OpenAI ChatGPT için bir tane şey duyurmuş. Hafıza yönetimi sistemi, insan hafızası gibi aynı. Şimdi siz yazıştığınız zaman, bir şeyler yazıştığınızda o konuya hakimiyeti var ama hani bağlamlı sorular sorduğunuz zaman cevap veriyor ya ChatGPT. İşte bugün hava nasıl diyorsunuz? Şöyle diyor. Bu kadar derece diyor. Peki nereye gitsem acaba dediğinizde bir önceki hava durumunu sorduğunuzu hatırlayıp şey diyor size. Bugün hava böyle olduğuna göre işte dışarıda gezebilirsiniz. Neredesiniz filan, İstanbul'dayım, şuraları gez filan diye. Hani conversational, yani iletişimsel, o size bir şey söylüyor, siz ona bir şey söylüyorsunuz. Muhabbet edebiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz yani. Ama daha sonra bu sizi tanıyacak ve sizin konuştuklarınızı ve mantalitenizi algılayacak bir hafıza yönetim sistemine gidiyor. Yani şu anda o pencerede yazıştığınız chat oluyor ama başka bir pencerede başka bir şey, bir bağlam kurmuyor. Bağlam kuracak. Ha, siz de şu konuyu konuşmuştuk. Böyle değil miydi? Ha, daha önce konuştuğumuz şu konuyla alakalı mı filan gibi bağlamalar yapacak bir hafıza yönetim sistemi geliyor ChatGPT'ye. Bakalım nasıl olacak. Evet, demin bahsettiğim OpenAI'den bir ayrılış var daha dediğim konu. Andrej Karpathy diye bir arkadaş, bu kurucularından OpenAI'ın, hani Sam Altman'la beraber falan, hatta Sam Altman ondan sonra geldi galiba. Kurucularından bu. Bu da ayrılmak istemiş şirketten, hatta ayrılmış. Neden ayrıldın? Çünkü ben kendi işimi yapacağım falan diyor ama daha önce de bir Sam Altman'ın gönderilmesiyle alakalı birçok dedikodu vardı. Sam Altman birazcık daha satış yüzü, yatırım alıp ChatGPT ve OpenAI'yi büyütmek istiyor. Çünkü para olmadığı zaman işler yürümez, belli bir noktada kalır. Ama ekipteki, core ekipteki baş mühendisler vesaire de diyor ki yani burada bir risk var. Yani kendi ürünlerinin ve yapay zekalarının şu anki durumuna çok ciddi bir güvenleri yok. Hem kalite olarak yok hem de öngöremedikleri noktalara gidebileceğini düşünüyorlar hala. Ve bu yüzden böylesine agresif bir şekilde piyasaya yaygınlaştırılmasını uygun bulmuyorlar tarzında çok sağlam dedikodular var. Ve riskli de görüyorlar yapay zekayı ki bununla alakalı birazdan Google'un bir görsel üretme tool'u var. Geri çekmiş şimdi, onu durdurmuş. Ondan da bahsedeceğim. Ve böylelikle bu da ayrılıyor. Yani bu tarz ayrılışlar var. Sam Altman güçlü çünkü Microsoft'la beraber çalışıyor.
Ve Microsoft yatırım yaptı OpenAI'ya biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bilmiyorsanız öğrenmiş olun. Hani bu Copilot falan var ya, birazdan da bahsedeceğim. Zaten ChatGPT ile OpenAI ile olan ortaklıktan ötürü şu anda bu kadar fazla yaygınlaştı ve düzgün çalışmaya başladı. Ortaklıkları var. Microsoft Sam Altman'ı tutuyor. Ticari kaygılardan ötürü ve ticari olarak bu tarafı büyütmeye, çok ciddi paralar kazanmayı düşünüyorlar. Ki Microsoft kurumsal alanda da artık büyük büyük kurumların içerisine girip Copilot'la beraber kendi iş süreçlerini hızlandırmaya yönelik çok ciddi çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla da burada OpenAI çok kritik. Ve sen içerideki mühendislik, çünkü bu birazcık daha şey bir şirkette OpenAI, ne derler ona? Hani vakıf gibi bir şeydi. Yani hani bu yapay zekayı beraber geliştirelim, hani güzel olsun diye. Şimdi ticarileşince birden o alt taraftaki iyi niyetli gelen nispeten uygun fiyatlı maaşlarla burada çalışan yapay zeka mühendisleri falan buna tepki gösteriyor. Yani hani birazcık daha kapitalleşmeye başladık. Kapital zaten artık da kapitalleşmeye başladık diye birazcık zaten Rus <laughs> şirketin çoğu. Oradan belki bir bağlam olabilir arkadaşlar. Ona itiraz ediyorlar yani ve birazcık daha çekiniyorlar açıkçası. En bomba haberimiz bu eski bir haber. 3 haftaki önceki haber. Hepiniz biliyorsunuz bunu zaten. Biliyorsunuz ki OpenAI Sora'yı duyurdu. Şimdi bunun videoları geçecek arka tarafta ben size anlatırken. Sora bir text yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte buzların üstünde koşturan penguenler, arkadan da onu kutup ayısı kovalıyor diyorsunuz. Bir cümle yazıyorsunuz. Ve o yazdığınız cümlenin karşılığında olması gereken 60 saniyeye kadar bir videoyu oluşturuyor. Direkt oluşturuyor ve arkada gördüğünüz bu videolar şu anda tamamen bu yapay zeka Sora ile üretilmiş yani cümleler yani. Orada şu an gördüğünüz videoların hepsinde işte atıyorum trende dışarıyı izleyen bir kadın camdan yansıması var gibi. Mesela okyanusun üzerinde bisiklet süren yunuslar falan gibi şeyleri yazıyorsunuz cümle olarak. O cümleye nispeten bir fiil direkt videoyu Sora sizin için oluşturuyor. Hatta bununla alakalı bir haber daha var. Bu bağlamda ben buna da değineyim. Aşağılarda Hollywood'daki en büyük yapımcılardan bir tanesi, çok büyük bir yani yapımcılık şirketinin başındaki bir arkadaştan, adını şimdi burada not almamışım. Onun da linki var bu arada yine. Demiş ki ben 800 milyon dolarlık bir stüdyo yatırımı yapacaktım. Yani yapacakmış ve Sora'nın ürettiği bu videoları görünce, ki şimdi koyacağım bir videoya bakın. Bir yıl önce yapay zekanın ürettiği bir video var şu anda. Onu da ekrana koyuyorum. Bu videodan buraya bir yılda bu nasıl geldi arkadaş deyip bu 800 milyon dolarlık yatırımını durdurmuş. Çünkü çok hızlı ilerliyor. Yani yapay zekanın kaynağı ve sömürdüğü şey veri. Bu veriyle alakalı da çok enteresan bir haber var. Ona da geleceğiz birazdan. Veri ve veri bir altın madeni gibi arkadaşlar artık. Yapay zeka dünyasında veri bir altın madeni gibi ve çok para ediyor. Neden? Bu verilerle yapay zekayı eğitiyorsunuz ve yapay zekanın gelişimi çok hızlanıyor. Bu videodaki ilerlemenin sebebi de bu. Yani OpenAI ChatGPT'yi biraz dışarı açtı, insanlarla etkileşimi sundu ki bunu bedava yapmasının sebebi maalesef ki sizlerin verilerini toplamak, sizlerin sorularını, onunla etkileşimini arttı. Yani şu anda bütün insanlığa açtığı için çok ciddi manada yapay zekanın eğitimini katlanarak hızlandırdı ve ChatGPT 5 acayip bir şey olacak arkadaşlar. Yani bir yıl içerisinde göreceğimiz ChatGPT 5 Genel yapay zekaya bence yakın bir şey olacak. Genel yapay zeka zaten başka bir şey. Yani onun da ne olduğunu belki çok kısa, hatta yeri gelmişken değineyim. Yani genel yapay zeka dediğinizde diyeceksiniz ki ben Ay'a gitmek istiyorum. Ay'a gitmek için bana gerekli olan işte füze sisteminin tasarımını yap. Yapacak size. Hani genel yapay zeka noktasına gelirsek. Hiçbir mühendis ihtiyacı kalmayacak. Yani zaten o nokta yavaş yavaş bir yazılım ihtiyacınız var mesela. Diyeceksiniz ki ben şu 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 ihtiyacı görecek bir yazılım istiyorum. Sen bana en doğrusunu yap diyeceksiniz. Çok açıklamayacaksınız bile. Şu ankilerde biraz açıklamak gerekecek. Siz öyle bir yazılım yapacak ki ve kullanmaya başlayacaksınız ki şaşkınlık içerisinde kalacaksınız. Yani böyle hani şey bir şey. Mucizevi bir şey genel yapay zeka yok zaten şu anda. 10 yıl içerisinde çıkacağını söylüyorlar. Yani bu genel yapay zeka denen şeyin ucu çok açık ve hani yetenekleri çok deli dehşet bir şey olacak. Ama dediğimiz gibi bu şimdi değil, belki 10 yıl sonra diyorlar. Hatta dedikodular bazı şirketlerde ChatGPT, OpenAI gibi veya başka büyük şirketlerde genel yapay zeka çalışmalarının çok hızlı ilerlediğini, hatta gizli gizli projeleri olduğunu ve hatta olduğunu. Bir de bir korkunç bir şey daha söyleyeyim. Yani korkutmak için söylemiyorum ama teknolojinin ilerlemesiyle alakalı bu genel yapay zeka ile kuantum bilgisayarı şu an eşleşemiyorlar. Çalışma mantıkları farklı. Kuantum bilgisayar biraz hani ne bileyim dizginlemesi zor bir yaban atı gibi diyelim <laughs> kuantum bilgisayara. O yüzden şu an çok dizginlenebilir veya aynı dilde anlaşılabilir noktalar değiller. Teknik noktalara çok girmeyeceğim ama bir şekilde bunları birleştirdikleri zaman genel yapay zeka ve kuantum bilgisayarı bilemiyorum. Şimdi Google Gemini'si var şu anda yapay zeka, işte bir sürekli ismini değiştirip duruyorum. Brett'ti işte bir şey oldu, Gemini oldu şimdi filan. Şu anda Gemini 1.5 var. Gemini 1.5'un şöyle bir özelliği var. Tokenlardan bahsetmiştim ya. Çok limitli bir token var. Mesela siz ChatGPT'ye paralı versiyonuna bile atıyorum 5 sayfalık bir doküman veriyorsunuz. PDF veriyorsunuz. Bununla alakalı bunu yorumla diyorsunuz veya özetle diyorsunuz veya o dokümanla alakalı bir soru soruyorsunuz. Hemen onu anlamlandırıp size o sorulara cevap veriyor. Kitabı sanki okumuş bir süper zeka gibi hem yorumluyor hem sorularınızı hepsini yapabiliyor. Ama burada mesela atıyorum, örnek veriyorum. ChatGPT en fazla 5 sayfalık bir veya 20 sayfalık bir doküman token limiti var çünkü. Aynı anda bana atıyorum 1024 token en fazla yükleyebilirsin diyor. Gemini 1.5 ile Google bunu 1.5 milyona çıkardığını söylüyor. Yani ne demek bu 1.5? 1.5 milyon şu demek, neredeyse bütün kitabı atabileceksiniz. 400 sayfa, 500 sayfa, belki daha büyük bilmiyorum ama çok büyük bir veri setini buraya, yani bu şey ama hani tek seferde atıyorsunuz bunu. Kitabı atıyorsunuz, bu kitapla alakalı sorular soruyorsunuz ve size oradan anlamlandırdıklarıyla alakalı cevap verebiliyor. Başka başka şeyler yapabiliyor. Her neyse. Yani bir veri kaynağı, yorumlanabilecek bir veri kaynağının boyutunu çok arttırabiliyorsunuz ve sizin sorduğunuz sorulara verdiği cevaplarla token götürüyor ya, o cevaplar da daha da uzayabiliyor artık. Yani Gemini 1.5 dediğimiz şey, tamam notlarıma baktım, yaklaşık 1000 sayfalık bir dokümana kadar izin veriyormuş Gemini 1.5. Şimdi Japonya'da bir tane şirket var. Bu şirketin adı SoftBank ve Toyota şey olarak Toyota'dan sonra halka açık en büyük teknoloji şirketi, yani teknoloji şirket demeyeyim, en büyük şirket SoftBank. Her yere yatırım yapan bir şirket. Bunun sahibi bir adam var ve demiş ki ben çip üretimine yatırım yapacağım ki zaten bundan önce de yaptı. Birçok şirkette bununla alakalı, yapay zeka ile alakalı satın aldı. Ama yatırımlarını da artıracağını bir startup şirket. Şirketin adından da bahsedeceğim şimdi. Project Izagani adında bir adam. Bu adamın adı da Masashi Son. Ve Project Izagani için 100 milyar dolar bakın yatırım yapacakmış. 30 milyar dolarını şahsi kendi cebinden, 70 milyar dolarını ise işte piyasadaki bankerlardan falan toplayıp Nvidia'ya rakip, yani Nvidia'nın yapay zeka çip üretim departmanına rakip demiştim ya. Şu anda dünyanın en büyük yapay zeka işlemcisi, işte tokenları vesaire işleyen LLM, işte Large Language Model. Bakın arkadaşlar, bunları unutmayın, soracağım. LLM dediğim zaman artık herkes bilecek. Large Language Model. Yazışmanızı sağlayan şey. Daha tabii çok özet <laughs> söyledim ama öyle bir şey işte. Bu adam işte yatırım yapacak. Ortalık kızışacak, rekabet kızışacak gibi gözüküyor. Rekabet ne demek arkadaşlar? Rekabet bir şeylerin çok daha hızlı gelişmesi demek. Nvidia da şimdi bu çip yatırımını daha fazla yapacak. Daha hızlı proses eden işlemciler yapacak. Yani ChatGPT'ye bir şey sorduğunuz zaman size çok daha hızlı cevap verecek. Neler olabilir aklım almıyor. Çok detay girmeyeceğim ama size burada çip çok önemli. Dolayısıyla çip tarafına yatırım yapıyorlar. Yine bir diğer konu, demiştim ya veri altındır diye, çok para eder diye. Reddit ne yapmış arkadaşlar biliyor musunuz? Reddit'teki bütün kullanıcı datasını satmış. Bir yapay zeka şirketine satmış ve bunu satarken de kullanım hakkını vermiş. Yıllık, her yıl para alacak. Kaç para alacak biliyor musunuz? 60 milyon dolar alacak ve bu şirketin adı açıklanmıyor şu anda hangi şirket olduğu. Yani Reddit oradaki kullanıcı conversation'larını vesairesini, soru cevaplarını bir yere satmış. Reddit'te ne var arkadaşlar? Her türlü konuda her türlü soru ve her türlü cevap var. Yani dolayısıyla Reddit'i alıp onunla bir yapay zeka eğiten adam bugün bu tarihe geldiğimize kadar Reddit'te arayıp bulduğunuz her şeyin cevabını yorumlayabilecek, sizi yönlendirebilecek şekilde cevap verebilecek tek cümleyle yani. Çok acayip bir şey ve çapraz bağlamlar da kurabiliyor biliyorsunuz yapay zeka. Yine bu bir şeyden bahsetmiştim. Project Izagani, SoftBank'ın kurucusunun yatırım yapacağı Project yapay zeka. Bunun gibi bir tane de Garok adında bir yapay zeka çip üreticisi ortaya çıkmış. Saniyede 500 token işleyebiliyormuş bu Garok. ChatGPT'de ise soru sorduğumuzda ChatGPT'nin işleyebildiği token adedi 30 ile 50 arasındaymış. Bu adamlar saniyede 30 ile 50 arasında ChatGPT'nin altyapısı işleyebiliyor. Bu Garok adlı işlemci diyor ki ben diyor saniyede 500 tane işlerim. 10 katı daha hızlı bir çip, çok daha hızlandıracak. Bu da bir startup. Yine demin söylediğim Izagani'nin yanına bir tane daha ekleyin. Nvidia var. Bunlar hep yatırım topluyor. İşte bu demiştim ya başta, Sam Altman da Birleşik Arap Emirlikleri'ne dolaşıyor. Yatırım yapın bunlara diyor. İşte bu şirketlerdir. Yani bu tarz şirketlere yatırım yapılmasıyla alakalı teşvikte bulunuyor. İkna ediyor yatırımcıları.
Bizim Twitter var ya şu an X olan, Midjourney ile bir anlaşma yapmış. Şu anda Twitter'ın içerisinde Midjourney nedir? Midjourney text'ten resim üreten bir altyapı. DALL-E gibi. Hani OpenAI'nin DALL-E'si var ya, onun gibi. Ve daha iyi ama Midjourney daha büyük, daha kaliteli, daha yani Midjourney bu işin şeyi, hani DALL-E'den daha iyi olan, çok daha gelişmiş olan versiyon. Twitter'la bir anlaşma yapmış. Yakın dönemde bir şekilde Twitter'ın içinde de sosyal içerik üreticileri Midjourney vasıtasıyla konuyla alakalı olur, başka şeyler olur. Otomatik olarak resim üretecekler yani iş yükünü azaltacak Twitter. Teşekkür ederiz X. Elon Musk, evet.
Amazing.
Şöyle enteresan bir şey. Google yine Genie adında text'ten bu sefer oyun üretebilen bir yapay zeka motoru duyurdu. Bu yapay zeka motoru çok iki boyutlu basit oyunlar yapabiliyor. Videosu zaten arkada dönüyor şu anda. Bu şeyler yapay zekanın ürettiği oyunlar basit dediğim gibi. Ama hani bir örnek. Hani başladık biz böyle şeye. Kaç bin saat izletmiş buna, bir oyun izletmiş buna saatlerce. 200 bin saat oyunla eğitim vermişler buna ve 200 bin saatlik oyundan eğitim alarak yapabildikleri bunlar. Ama hani gelecekte neler olur bir ipucu olması açısından bu haberi de buraya ekledim. Yani şu an yapılan oyunlar çok oynanabilir değil. Bu da enteresan bir konu. Adobe müzik dünyasının Photoshop'u olabileceğini iddia ettiği bir müzik düzenleme uygulaması şu anda duyurdu. Onun da videoları geçer arka tarafta. Bu uygulama ne yapıyor biliyor musunuz? Bu uygulama siz böyle şu tarz bir tekst yazıyorsunuz. Şu tarz bir müzik istiyorum. İşte 90'ların melodileri olsun, işte bilmem ne organ sound'u olsun, şu olsun, bu olsun, şu film müziğine benzesin diyeceksiniz. Size müzik üretecek. Bu ürettiğiniz müziği düzenlettirecek. Ey müzik piyasası, ayağını denk al. Şimdi çok bomba bir haber var. O bomba habere gelmeden sondan bir önceki haberimi söyleyeceğim. Ondan sonra da en bomba haberimi söyleyeceğim arkadaşlar. Microsoft Copilot Finance'ı duyurdu. Yani bu ne olacak? Muhasebeciler için yani diyelim. Muhasebeciler için Copilot entegre olacak. Excel'e entegre olacak. İşte Dynamics CRM'e entegre olacak. İşte Teams'e entegre olacak. Bilmem nereye entegre olacak. Mesela sizin finansal tabloların özetlerini yapacak. Size öneriler sunacak gibi konularda size yardımcı olmak üzere Copilot. Yani kesinlikle eğer finansçı muhasebeciyseniz bunu araştırın. Copilot for Finance diye bunu nasıl kullanacağınızla alakalı videoları vesaire izleyin. İşinizi çok hızlandıracak bir altyapı gibi gördüm. Çünkü Excel'de Microsoft'un ya, onlar iç içe. Siz de çok Excel kullanıyorsunuz ya muhasebeci kardeşlerim. Dolayısıyla bu sizin için çok önemli bir haber. Gelelim bence en bomba habere. ChatGPT 5 büyük ihtimalle arkadaşlar robot olarak da bir fiil fiziken karşımıza duracak. Yani ChatGPT 5'li robotlar olacak hayatımızda büyük ihtimalle. Bunu neye göre söylüyorum? Çünkü OpenAI BMW'nin de hali hazırda anlaşma yapmış olduğu, o haberi de ilk duyduğumda çok enteresan gelmişti bana. Fabrikalarda çalışmak üzere robotlar ürettirecek bu firmaya. Figure adında bir firma bu. Figure. Dediğim gibi hani ben bu anlattığım şeylerin linkleri aşağıdaki linkte var. Tıklayın oraya, oradan basın gidin görün bunun ne olduğunu.
Figure adında bir firma robotlar yapıyor, videosunu koyacağım zaten. BMW bu robotlarla işte şey yapacak. Fabrikada işçilerin yaptığı işleri yaptırmaya çalışacak. Figure'a yatırım yaptı. Bu figürün de birçok ortağı var. Yani Microsoft'tan tutun da Amazon'un sahibine, işte Sam OpenAI'ya hepsi buraya yatırım yapıyor arkadaşlar. Figure diye bir firma. Duymamış olanlar şey yapsın, incelesin. Robotlar üretiyor. OpenAI de buraya yatırım yaptı ve büyük ihtimalle buradan alacağı Android insansı robotlarla, insansı robotlar yapıyor bu arada. İnsansı robotlarla ChatGPT 5'i birleştirip bir insansı robot üretmek gibi hedefi var gibi değerlendiriyorum. Yani şu an net değil bu ama anlaşılan o yaptığı yatırım araştırmaları, çip tarafındaki yatırımları. Fark ettiyseniz videomuz zaten 4-5 tane firmanın ve 4-5 tane ana konunun etrafında döndü şu anda. Buradan da genel bir yorum yapıp bu videoyu da burada sonlandıralım. Yani iki nokta. Bir, veri. Veri para ediyor. Onu toplayacaklar. İki, çip. Bunu işlenmesi gerekiyor. Bunları işledin. Çok gelişmiş bir yapay zeka yaptın ve yapmaya devam ediyorsun. Bir de bunu robotize edeceksen robot kısmı. Bakın figure. Çok ciddi bir robotize sistemi ve bütün şirketler büyük yatırım yapıyor. Veri satmış işte adamlar, bütün herkes verilerini satıyor ve büyük para ediyor. Amazon veri satıyor, Reddit veri satıyor, her yer veri satıyor ve yıllık kiralama usulü satıyorlar. Komple vermiyorlar. Çünkü bu işin sonu yok. O yüzden kira kazanmaları gerekiyor. Ve robotlar arkadaşlar. Yani çip, veri, robot. Üçü. Çip, veri, robot. Veri arttıkça biz artık hayatımızda yavaş yavaş Android'leri de görmeye başlayacağız. Genel yapay zekaya doğru da çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu ilk video olduğu için biraz uzadı. Genel bir yapay zeka noktasına bazı bilgilendirmelerde bulundum. Ve bundan 2 hafta sonra da ikinci videomuzu inşallah çekeceğiz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.